Kütahya'da yaklaşık bin iki yüz hektar ormanlık alan yandı. Kütahya Orman Bölge Müdürü Adnan Kayım, Domaniç ve Emet'te çıkan yangınlarla ilgili açıklama yaptı. Kütahya Orman Bölge Müdürü Adnan Kayım yaptığı açıklamada çıkan yangınlara zamanında müdahale yapıldığını ama sosyal medyada bilgi kirliliğinin yaşandığını ifade etti. Halkın sosyal medyada yaşanan bilgi kirliliğine itibar etmemesi gerektiğini ve itibar etmediğini de ifade eden Adnan Kayım, şimdilerde ise Domaniç'te çıkan yangının otel ve termik santrali kurulmak istendiği için çıkartıldığı yönünde kamuoyunda asılsız dedikoduların yayılmaya çalışıldığını, bu dedikodulara da itibar edilmemesini istedi. Kütahya'da daha önceki yıllarda iki bin altı yılında Tavşanlı'da ve Emet'te, iki bin yedi yılında Emet'te ve Simav'da çıkan orman yangınlarında yaklaşık bin iki yüz hektar alanın yandığını, geçtiğimiz günlerde Domaniç'te ve Emet'te çıkan yangının Kütahya'da çıkan en büyük orman yangını olmadığını özellikle vurguladı. Adnan Kayım, Domaniç yangınına on yedi helikopter, beş amfibik uçak, yüz arazöz, otuz su tankeri, yirmi beş dozer, iki grayder ve beş yüz personel ile müdahale edildi dedi. Kütahya Orman Bölge Müdürü Adnan Kayım açıklamasına şöyle devam etti.
Tabii e, yangının yamaçta başlaması nedeniyle e, çok hızlı bir şekilde e, rüzgarın da etkisiyle e, yamaç yukarı hareket ederek e, geniş alana e, yayıldı. E, tabii o arada e, biz Kütahya'da bulunan tüm ekiplerimizi, e, iş makinalarımızı hareket ettirdik ve e, helikopter talebinde bulunduk ve helikopterler de çok kısa sürede e, sahaya ulaştılar. E, hatta helikopterle yangının seyriyle ilgili bir e, saha etrafında üstünde e, bir beş dakika helikopterle dolaştık. E, tabii e, rüzgar e, şeyi geniş bir alana çok kısa sürede yayması sebebiyle e, ekiplerimiz kısa sürede e, şu anki sınırlarında bu e, yangını yakaladı. E, tabii ondan sonraki süreç e, tamamen soğutma e, çalışmaları ve bu yangının ilerlemesini e, engellemek şeklinde oldu. E, ekibe yangına e, müdahale eden e, ekipman e, Personel, e, uçak, araç gereç sayılarına baktığımızda e, on yedi helikopter, beş amfibik uçak, otuz su tankı, yüz arazöz, otuz dozer ve beş yüz yangın söndürme personeliyle biz bu yangına müdahale ettik. E, tabii sahaya helikopterle baktığımızda e, yan, yan, soğutma çalışmalarına başladığımız sıralarda yangının e, dışarıda belirtildiği gibi, dışarıda aksettirildiği gibi çok büyük bir yangın olmadığı görülüyor. Dün e, de aynı şekilde biz ölçümlere başladık. E, yanan sahanın e, yarısından fazlası açıklık alan. Açıklık alan. Şu an tahminlerimize göre üç yüz hektar e, tahmin ediyoruz. E, değil mi? En kısa zamanda bu ölçümler sonuçlanacak. Çünkü yanan saha içerisinde çok sayıda yanmayan alanlarımız da var. Özellikle orman olan alanlarımızda yanmayan alanlarımız var. E, burayla ilgili de ölçümler şu an devam ediyor. E, tahmini e, bu üç yüz on hektarın e, yarısının e, orman olmayan yer, yarısının da orman ve bunun içerisinde de yanmayan yerlerinde olduğunu e, görüyoruz. Tabii e, biz yedi gündür e, orman yangınındaydık, oradaydık. Yangın e, işte salı gününden itibaren e, biz hep e, soğutma çalışmaları, e, özellikle yangın içeri sahası içerisinde çember şeklinde bir yangın düşünelim, içerisinde biz çalıştık. Biz hiçbir zaman yangın ilerlemedi ve dışında e, çalışılmadı. Hatta Bursa, e, Bilecik ve Bozüyük taraflarındaki yangınlara ilerlemesini durdurmak amacıyla müdahalelerimiz oldu. E, soğutma çalışmalarımız da oldu. Bursa ve Bilecik ekiplerine de e, yardımımız oldu. E, bu beş günlük altı günlük süre zarfında biz arkadaşlarımız, ekiplerimiz komple yangının etrafında ve içinde e, alevlenen yerleri ama dışında değil içinde alevlenen yerlere müdahalemiz oldu. Yani soğutma çalışmalarımız oldu. E, yangının bu kadar e, uzun sürmesinin nedeni de bu. Zaten göknar, karaçam, karışık bir orman. Bu, bu tür ormanlarda doğaldır. E, bir hafta on gün soğutma çalışmalarının sürdüğü olmuştur. E, burada tabii e, bir e, hafta sonra aşağı indiğimizde bir baktık ki ülkenin en büyük yangını, dünyanın en büyük yangını gibi bir, bir bilgi dolaşıyor. Yani e, bu gerçekten komik bir bilgi. Tamamen safsata. Böyle bir şey yok. Ne ülkenin en büyük yangını ne de Kütahya'nın en büyük yangını. Kütahya'nın en büyük yangını bin hektar, bin iki yüz hektardır. Burası üç yüz hektar. E, Domaniç'teki yangın. E, yani halkımızın da bu konuda bilgisi olsun. Bu tamamen gerçek dışı yalan haberdir.
E, tabii e, şu an soğutma çalışmalarımız da e, şu an devam ediyor. Yangın şu an kontrolümüzün altında, e, hemen hemen yüzde doksan beş oranında soğudu. E, şu an bir problemimiz yok. Ya e, evet, bu da tamamen e, gerçek dışı yalan bir haber. Şöyle, e, tabii halkımızı bilgilendirmek açısından bu çok önemli. E, biz bir yere e, izin, e, zaten termik santrallerine biz izin veriyoruz. E, otellere izin veriyoruz veya okullara izin veriyoruz. Maden ocaklarına izin veriyoruz. E, bunu, bunun için ormanı yakmaya gerek yok. Zaten veriyoruz izni. E, biz izin vermeden önce oraya yakmıyoruz. Zaten o kaliteli ni-, niçin yak-, yak-, yansın yani? Neden yansın böyle bir şey? Ya da bir başkası neden böyle bir şeye girsin? E, aksine yanan ola-, alanlarda izin vermek daha da zorlaşıyor. Yanan alanlarda izin vermek daha da zorlaşıyor. Bu tamamen e, gerçek dışı bir bilgi. Doğru değil. Burayla ilgili de böyle bir zaten müracaat da yok. Böyle bir çalışma da yok. E, tabii halkımız e, bu konuda e, bunu bu şekilde e, birinci ağızdan bizden duymuş olsunlar. Burada böyle bir plan veya bir çalışma yok. Tabii bunun birkaç sebebi var. Bir, bu hafta işte geçen haftadan başlayan aşırı sıcaklıklar ve nemin düşük olması. E, olası işte kazayla, ihmal ve dikkatsizlikle çıkacak bir orman yangınlarını önlemek. E, birinci sebebi o. Tabii diğer sebebi de şu an tabii yangınımızın çıkış sebebi konusunda bir araştırma yapılıyor. E, yani hem Emet'teki yangın hem de e, Domaniç'teki yangın, e, bununla ilgili hem kendi ekiplerimiz hem de jandarmamız bu konuda çalışmalarını yapıyor. E, bundan dolayı da yangının e, şu an e, ormanlara pazartesi gününe kadar piknik ve mesire yerleri ve tabiat parkları bu kapsamın dışında kalıyor. Ormana giriş ve çıkışlar e, yirmi beş Eylül'e kadar yasaklandı.
Peki bundan sonra yapılması gerekenler nedir vatandaşlar tarafından?
Tabii şimdi bundan sonra vatandaşlarımızın e, orman kenarlarında bilhassa anız yakmamaları, piknik yapmamaları, özellikle piknikleri ve piknik için e, orman teşkilatının işaret ettiği e, tabiat parkları, piknik mesire yerlerinde e, yapmaları, e, hiçbir şekilde orman içerisinde ateş yakmamaları, hiçbir şekilde orman veya orman kenarında. E, bu konuda halkımızın bir duyarlı olmasını istiyoruz. Ve gördükleri bir duman, bir ateşte acil olarak yüz on iki veya yüz yetmiş yedi e, aramalarını ve ihbar etmelerini istiyoruz. Tabii bizim yapacağımız şeyler ne bu vakitten itibaren? Biz e, aslında e, salı ve çarşamba, çarşambadan itibaren, yani bir beş gündür biz şu an orada ağaçlandırma çalışmaları için e, hazırlıklara başladık. otuz hektara geçen bir toprak işlememiz oldu. E, ve çalışmalarımız da hızlı bir şekilde devam ediyor. E, Yani sosyal medyada da biz bunları e, paylaşıyoruz sosyal medyamızda. E, orada da dediğimiz gibi bir taraftan ateşi söndürdük, diğer taraftan ağaçlandırma çalışmalarını başlattık. E, şu an otuz hektarı geçti toprak işlememiz. İnşallah en kısa zamanda burayı e, eski görünümünden daha iyi bir görünüme kavuşturacağız. Çünkü buranın eski görünümü, yan, yanan sahanın yarısı e, bozuk saha demiştik. Çıplak, ağacı olmayan bir alanlar vardı. Buralar inşallah bu yangını da fırsat bilip buralarda önümüzdeki seneden itibaren fidanları göreceğiz. Ve yanan sahayı, hedefimiz yanan sahaları bir yıl içerisinde ağaçlandırmak. Geçen yıl Tavşanlı yangınımız vardı. on altı Temmuz'da çıkan bir yangınımız vardı, üç yüz hektar. Ki bu yangından daha büyük ve orman envali açısından, ağaç hacmi açısından Tavşanlı yangını daha büyük. Ve şu an orada on beş yirmi santim boyu geçen gençliklerimiz var. İnşallah bunu da, burayı da en kısa zamanda ağaçlandıracağız. Eski görünümünden daha iyi bir görünüme kavuşturacağız.
Efendim, e, kamuoyuna son olarak neler söylemek istersiniz? Ne, ne mesajlar vermek istersiniz?
Tabii e, burada e, şöyle, bu tür e, şeylerde e, tabii bizim yangın söndürürken, yangın söndürürken veya soğutma çalışması yaparken yangını kaçırmamak adına, yangının daha büyümesini engellemek adına biz tabii sosyal medyada veya şeyde e, biz çok fazla buraları göremiyoruz. E, bakın geçen haftaki yangınımızda bir hafta sonra biz aşağı indik. Bir hafta boyunca oradaydık. Ha, yangın genişlemedi mi? Genişlemedi. Yangın hiçbir zaman büyümedi. E, burada e, bilgilerin, bilgilerin özellikle e, teşkilatımızdan, kurumumuzdan e, alınmasına, kurumumuzun dışında e, alınan bilgilere itibar edilmemesini e, bu konuda halkımızdan istiyoruz.